Ah! Koşacak mıyız? Yok öyle bir şey. Onu düşünmemiştir sizin devlet. Pardon, yol verir misiniz acaba? <laughs> Yemin ederim suyun içinden gidiyor. Ah, şuraya gidelim Mans. Bir röportaj zamanı. Beni dağa çıkardığın için pişman mısın?
Ne?
Beni dağa getirdiğin için pişman mısın?
Ne pişman?
Pişman, pişmaniye.
Pişmaniye?
Aha, yedin mi pişmaniye daha önce?
Evet, yedim.
Tamam, hadi gidelim.
Vedat biraz kötü hissediyor kendini.
Arkadaşlar bir de size böyle bir gereksiz bir information vereceğim. Şimdi biz bu dağdan çıkıyoruz ya, bizimle birlikte bir sürü insan çıkıyor. Biz gidiyoruz, bu tarafa gelenlere böyle selam veriyoruz. Öyle bir adet varmış. Değil mi Mans? Her geçene şey diyoruz. Здравствуйте, здравствуйте falan. Merhaba, merhaba. Onlar da bize söylüyor. Bak şimdi bir kişi de deneyeceğim de cevap vermiyormuş. Здравствуйте. Gördünüz mü? Çok iyi burası. Bir de benim kameram çalışsaydı keşke. Ay bu sinekler, böcekler üzerime konuyor habire. Bak bu küçük köpek bile çıkmış dağa. Evet, şu anda doğayla iç içe. <gasps> Mans uçmuyor değil mi o?
Korkma korkma, uçmuyor.
<laughs> İşte uçuyor. Elleme, o bir şey yapar.
Evet.
Ay! Mans ne yapıyorsun? Korktum. Evet bak böyle tam. <laughs> Gözlük ne Allah aşkına. Böyle daha rahatmış ama gözlük taktım. Her yer siyah gözüküyor. Kör oldum. Kendimi çekebiliyor muyum? Doğru. Doğru çekiyor mu beni? Tamam.
Bir şey gözükmüyor normal.
Gerçekten mi?
Çünkü o çok ışık var orada. Ha, böyle normal.
Gözüküyor muyum şu an? Tutsana. İşte şehir. Arkadaşlar burada dağların ismi <laughs> Üç Kardeş Dağları'ymış. Şimdi Mans'a bu dağların hikayesini soracağız. Mans, bu dağların hikayesi ne? Üç Kardeş Dağları. Neden Üç Kardeş Dağı?
Orada üç kardeş orada.
Evet, şu an dağın başındayız. Başardık.
Oraya gitsek orada Almaty şehri bütün gözükecek.
Geldik. Oraya da mı gideceğiz? Tamam ama biz...
Oradan bir güzel bir köy gözükecek orada, o taraftan.
Aha. Ne gözükecek? Bir daha söyle. Köy. <laughs> Şimdi oraya gideceğiz. Orada bir şelale var değil mi? Vodopad. Arkadaşlar bakın burada küçük bir market var böyle. Çikolata, içecekler. <laughs> Burada da magazin yazıyor, yani market. Biz 6 kilometre çıktık arkadaşlar. Şimdi size yakından göstereceğim. Arkadaşlar kamera video çekmiyor. Şurada diyor ki change SD card. Çok sinirliyim. Ama tamam, relax olacağım. <laughs> Telefonumla çekebiliyorum Allah'tan yani. Yani eğer çalışmayacaksan ne için ben sana para verdim? Değil mi Mans? Şu böcek geliyor üstüme, şey yapsam.
Terledin sen çünkü.
Saçmalık. <laughs> Neden öyle şey gibi koydun?
Devam ediyoruz maceramıza, dağ maceramıza. Yani çok kötü yoruldum ama değdi mi? Değdi. Şimdi biz bir şeydeyiz, yani zirvedeyiz. Pardon da her zaman zirvedeyiz zaten de. Şimdi ben başka bir zirveden bahsediyorum. Burada insanlar camping falan yapıyor, takılıyor. Biz de etrafı keşfetmeye devam ediyoruz. İşte şimdi ileride bir şelale var. Şelaleye gitmek için önce bir tepe çıkıyoruz. Sonra bir tepe daha iniyoruz. Orada şelale varmış. Şimdi gideceğiz. Evet, telefonun şarjı da çok az kalmaya başladı. Zorlu bir yollardan. Ve tehlikeli de yani. Ve pıt yaptın gittin, düştün öldün. Gittin yani. Yani şurada hop kaydın, düştün, öldün, gittin. Ah! Kolumu böcek ısırıyor. Evet, az kaldı. Buradan iniyoruz. Burada ağaç köklerinden merdiven olmuş bak. Değil mi? By the way, biz inmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yolumuz daha bitmedi yani. Bir çetrefilli bir yol var daha. Ya bu insanlar buradan nasıl iniyor? Nasıl? Oha. Çok zor oraya inmek. Neyse ki şu şeyleri yapmışlar. Şöyle tuta tuta tutarak <laughs> iniyoruz. Ya burada kolay gözüküyor ama hiç kolay değil aslında inmek, biliyor musunuz? Tamam, size şöyle göstereyim. Bir de aşağıda göstereyim hadi. Evet, biz şelaleye indik. Orayı çektim en son ama aşağıda hiçbir şey çekmedim galiba. Bu şelaleden aldığımız su. Şimdi onu içiyorum. Çok güzel. Şelaleden aldığımız suyu içiyoruz. Şelale bayağı iyiydi bu arada. Çok güzel fotoğraflar çekildik. Onları böyle çık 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 ekrana böyle koyacağım birkaç tanesini görün diye. Çünkü aşağıda videoyu böyle açıp böyle canlı çekemedim.
Normalde o yoruluyor bile. Ben çantanı taşıyorum.
Arkadaşlar bakın, arkamızda bir sürü atlar var. <laughs> Çok komik durdum gözlükle. Neyse, en azından kameraya bakabileceğim. Uhu. Mouse da orada. Ben burada. Relaxing. Keyfing. Keyfs, keyfs. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum çünkü hem kameram bozuk hem de telefonum şarjı bitiyor. Yani zaten buradan sonra da çekecek pek bir şey yok. Artık eve gideceğiz yani. Biraz şimdi burada dinlenip uzanıp daha sonra evimize gideceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay. Okey, şu anda yolda çıktık. Eve doğru gidiyoruz.